Gir.
Şşt, Kadir, müsait misin?
Evet, ne oldu?
Elemanı getirdim.
Tamam, yavaştan getir.
Tamamdır.
Öncelikle bizimle ceza indirimi karşılığında konuşma yaptığın için teşekkürler. Ortam kayıt altına alacaktı. Buna bir itirazın var mı?
Problem değil. Kayıt alabilirsiniz.
Pekala, şimdi sana neler yaptığımızı ve neler yapacağını anlatacağım. İlk önce elimde birkaç tane fotoğraf var. Bunlara bakacaksın ve hangilerini tanıyıp tanımadığını bize söyleyeceksin. Detaylar önemli, sakın unutma.
Hepsini tanıyorum ama hiçbirine zarar vermedim. Bu hariç.
Peki onu nereden tanıyorsun?
Kurban konusunda seçiciyimdir ama aramak için çok zorlanmadım.
Yani kısacası bir bakıma kafana göre olduğunu söyledin. Peki kafandaki şey ne?
Sadece ölmeyi hak edecek birisini arıyordum.
Masumları öldürmüyorsun yani. Anlayamadım.
Kısmen haklısın. Ama daha çok insanlara zararlı diyebileceğim insanları öldürmeye çalışıyorum.
Yani kendi kafanda kurduğun hikayede kahramancılık yapıyorsun.
Ha, tam öyle sayılmaz aslında. Kafamda kurduğum bir şey yok. Sadece avlarımı araştırıp tanıyorum. Aslında bu tarz insanlar her yerde var. Bulmaları çok da zor olmuyor yani.
Pekala, bu kadar bu konu hakkında konuştuğumuz yeterli. Şimdi Adem Sürücü'ye geri dönelim. Ona ne yaptın? Nasıl öldürdün?
Boğarak.
Pekala.
Sonra ne yaptın?
Yakınlarda bir yere gömdüm.
Nereye gömdüğünü hatırlıyor musun?
Elbette. İşlediğim tüm cinayetlerdeki insanları nereye gömdüğümü hatırlıyorum.
Cidden hepsini hatırlıyor musun?
Elbette hepsini hatırlıyorum. Onları o duruma ben soktum.
Peki nerede olduklarını hatırlıyor musun?
Elbette.
Peki kaç tane var?
Sürücüyle yaklaşık yetmiş sekiz tane.
yetmiş sekiz tane.
Evet.
Benimle dalga geçme Taner.
Hani dedektif dalga geçmiyorum. Ben bu işi çocukluğumdan beri yapıyorum.
Çocukluğundan beri mi? Benimle taşak geçme Taner.
Hayır, şaka yapmıyorum. Yetimhanede kimse böyle şeylere bakmaz. on üç yaşında ilk dayağımı yediğimde bunu öğrendim.
Pekala, yani ilk cinayetini yetimhanede işledin. Kaç yaşındaydın?
on üç.
Sen delirmişsin Taner.
Emin ol öyle çok da abartılacak birisi değilim. Kafanda kurduğun kişiye benzemiyorum büyük ihtimalle.
Umarım.
Kadir, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Az önce bulduğumuz gibi bir ceset daha bulduk. Aynısına benziyor.
Take me back to old Yazoo. Everything up here is new. I can't stand it, just must land it. Going back to old Yazoo. Everything you do, people got their eyes on you.